İzmir yolcusu kalmasın. Mola vermiş bulunuyoruz. Benim karnım çok acıktı arkadaşlar. Sizin de acıktı mı? O zaman bir Burger King patlatalım. Bursa Orhan Gazi'de güzel bir dinlenme tesisi bulduk. Yemeğimizi de yedik ve yolculuğumuza tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. An itibarıyla ikinci molamızı vermiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlarda.
Ve ikinci molamızın da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Genç Fenerliler gidiyor arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Bugün üçüncü öğünümü yemek için Lezi Döner'e geçişimi yapıyorum arkadaşlar. Değişim zamanı. Bu göreceğiniz şey sihir. Bu arada arkadaşlar bu formayı da yaklaşık üç gün önce aldım, evet. İndirimdeydi. Ben de dedim ki ben fırsatları kaçırmam. İndirimse gider alırım. Maç öncesi karnımı da doyurdum, artık stada doğru yürüyorum görmüş olduğunuz üzere. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Biraz evvel şampiyon Fenerbahçe bayrağı aldım. Pelerin gibi de bağladım. Arkadaşlar buradaki kalabalığın sebebi görüyorsunuz işte, takım otobüsümüz geliyor. Her zaman her yerde en büyük Fener. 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 Otobüsün peşinden giden var arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel güzel, bu İzmir işte şimdi bir şeye benzemeye başladı. İleride de meşaleler havada uçuşuyor, görüyorsunuz. Maç biliyorsunuz ki Göztepe'nin stadında oynanacak, Gürsel Aksel Stadyumunda. Gürsel Aksel'de oynanmasını pek doğru bulmuyorum bu maçın. Abi Ziraat Türkiye Kupası finalinden bahsediyoruz. Olimpiyat stadında olmaz zaten. Şampiyonlar Ligi finali oynandı dün biliyorsunuz ki City sonunda Şampiyonlar Ligi'ni kazanabildi. Bence Bursa'nın stadında yapılsaydı bu final daha doğru olurdu. İstanbul! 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 Arkadaşlar stada girişimizi yapıyoruz. Baksanıza abi kalabalığa ya. Üzmeyin bu taraftar, vallahi üzmeyin. Stada girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Bakın. Dördüncü sırada saha bu şekilde gözüküyor. Biz en iyisi en üst kata çıkalım arkadaşlar. Şu an kameram geniş açıda ama siz bir x aldığımı düşünün. bir x'teyken böyle oluyor. Güzel, sıkıntısız bir çekim yapabileceğim arkadaşlar. Evet, koltuklar var ama onun en üstünde de taşlar var. Buraya da oturabilirim mesela, izleyebilirim maçı. Şimdilik şu koltuklardan birine oturalım arkadaşlar da sonrasını düşünürüz.
Bu arada arkadaşlar sizlere bir gelişme aktarmak istiyorum. Fenerbahçe'miz resmi sosyal medya hesaplarından bu maça yeni sezon formalarıyla çıkacağını bizlere bildirdi. Öz sponsorumuz Avis olmayacak bir sonraki sezon. Otokoç olacak. Evet, kalecilerimiz ısınmak için sahaya geliyor arkadaşlar işte görüyorsunuz Göztepe Gürsel Aksel stadında. Geç Fenerliler görüyorsunuz işte.
Oley oley oley.
Arkadaşlar bence bugün Başakşehir'e karşı hem taraftar anlamında hem de futbol anlamında bir sıfır önde olacağımızı düşünüyorum. Ya zaten Başakşehir'in taraftarı olduğu çok söylenemez. Takım olarak gerçekten iyi futbol oynuyorlar, öyle söyleyeyim. Ama bugün çok şans tanıyacağımızı düşünmüyorum.
Ve alkışlarla takımca ısınmak için sahadayız arkadaşlar işte. Fenerbahçe'miz geliyor.
Aynı zamanda Başakşehir takımı da sahaya geliyor. Evet, sizler ne kadar görmüyorsanız da kale arkası Arda'yı çağırıyor.
Oley oley.
İzmir'de de boş geçmiyoruz arkadaşlar. Oley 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 de. Ben kale arkasının misafir tribündeyim arkadaşlar. Kuzey misafir olarak geçiyor bura. Burada internet çekmiyor. İlk on birler belli oldu. İlk on birleri değerlendireceğim. Değerlendiremiyorum internet olmadığı için.
Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı harfleriyle geliyorlar.
Anlaşıldı. Maç öncesi güzel bir seremoni olacak.
Ve bir tarafta Fenerbahçe bayraklarıyla geliyor işte görüyorsunuz.
Toplamda on Fenerbahçe bayrağı.
Orada da açılacak. Daha durun. Büyük bayraklar da geliyor işte görüyorsunuz. Fenerbahçe'miz ve diğer tarafta da Başakşehir.
Hasreti sonlandıralım Fenerbahçe.
Ay, ışıklı şov diyorsunuz.
Muhteşem görüntüler İzmir'de.
Ohohoho, buralar ne böyle be? İnönü baskını gibi.
Bu arada arkadaşlar yine mikrofonu kötü bir anonsöre denk geldik. Kadrolar anons edildi ama anlaşılmadı, ne yalan söyleyeyim. Ama Samet yerine ben ilk on birde ısınan oyuncular arasında Serdar Aziz'i gördüm.
Alkışlar eşliğinde takımlar sahaya çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz Fenerbahçe'miz bir sonraki sezonun formalarıyla
bu maça çıkıyor. Evet, sosyal medyada dönen bu forma olayı var ya, İngiltere'de satışa sunulmalar falan. Gerçekten de o forma valla. Ben ilk başta gördüğümde mümkün değil bu olamaz demiştim. Valla o.
Buraya, buraya, Fenerbahçe buraya.
Başakşehir'de eski Fenerbahçeliler de sahada arkadaşlar. Caner Erkin'de Deniz Türüç. Bakalım Fenerbahçe karşısında neler yapacaklar, bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Caner'i çok sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. En sevdiğim sol beklerden biri. Deniz'i de severim ama en sevdiğim kanatlardan değil.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Batshuayi! Batshuayi! Batshuayi!
Batshuayi! elli beşinci saniye Batshuayi! Batshuayi! Batman attı, Batman attı! Batman attı!
Batshuayi!
Fenerbahçe'mizden hızlı başlangıç.
Seni sevgi bu dünyada. Sen çok yaşa, canı feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Gol diye fazla bağırdığım için arkadaşlar öksürük krizi geçirdim anlık. Ama şimdi iyiyim. Maç tekrardan başladı. Çok erken bir gol Fenerbahçe'mizden. Böyle devam arkadaşlar. Haydi böyle devam.
Geliyor, geliyor. Şut! Ah be!
Zayt vurdu, Muhammed çıkardı.
Taraftar da, takım da.
Harika başladı arkadaşlar.
Kıra kıra kıra. Saldır Kanarya. Kıra kıra kıra. Saldır Kanarya. Kıra kıra kıra. Saldır Kanarya.
İşte Fenerbahçe taraftarı.
Hadi oğlum Arda.
Çok güzel pas. Valencia. Topa değebilse yüzde doksan dokuz goldü.
Hadi oğlum. Vur Batshuayi. Gol! Batshuayi! Batshuayi!
iki sıfır. iki sıfır. Fenerbahçe'miz taraftarı ve futbol anlamında Başakşehir'den önde olacak demiştim. Maç başlamadan önce gerçekten de öyle. Michy Batshuayi kendisini ve takımın ikinci golünü atıyor. Kaleciden seken topu affetmedi Batshuayi.
Yeniden gol.
Maç tekrardan başladı arkadaşlar. Zaten ilk dakikada gol olması beni ne yalan söyleyeyim arkadaşlar bir şok etmişti. Fenerbahçe'den böyle bir başlangıç beklemiyordum açıkçası.
Başakşehir üç değişiklik birden yapıyor.
Hem de dakika otuz üçte.
Serdar Gürler çıkıyor. Yerini
Başakşehir'in on bir numarası kimdi be? Yavuzay. Yavuzay. Yavuzay diyorum ben. Yavuzay aslında.
Ikliya'da çıkıyor arkadaşlar.
Yerine Eden Karzev giriyor ve Caner Erkin oyundan alındı. Lucas Lima oyuna girdi arkadaşlar.
Hadi Valencia. Ver pasını, pasını ver. Valencia Allah.
Valencia'nın arkadaşlar maalesef geldiğinden bu yana böyle manyak manyak saçma sapan top kaptırmaları oluyor. Geldiğinden bu yana oluyor maalesef.
Bazen mutluluk. Şimdi araya giriyorum. Adı konamaz. Ve şampiyonluk.
İlk yarının sonuna en az dört dakika daha ilave edilmiştir.
Ve ilk yarıda bitiyor. İlk yarının sonucu.
Fenerbahçe iki, Başakşehir sıfır.
Herkes dinlenme moduna.
Geçtiğine göre ilk yarıyı bir değerlendirelim arkadaşlar. Açıkçası gerçekten süper bir başlangıç yaptı maça takımımız Fenerbahçe. Başakşehir'i sorarsanız Başakşehir ilk yarıda pek bir gelişim gösteremedi oyununda olsun. Zaten Emre Belözoğlu'nun üç değişikliğinden de bunu anlıyorsunuzdur. İlk yarıda yani dakika otuzda üç değişiklik yaptı ya. Başakşehir'de şu an moraller bozuk, ben öyle düşünüyorum. Fenerbahçe'miz Allah'a şükür ki iyi. Allah nazarlardan saklasın ki daha da iyi olacak. İlk yarı iki gol bulduk. İkinci yarı bir iki bulmamız daha dileğiyle. Seyir zevki yüksek bir maç. İkinci yarıya geçiyoruz o zaman.
Başakşehir ikinci yarı için sahaya geliyor arkadaşlar, işte görüyorsunuz.
İlk yarı iki tane attık. İkinci yarı bir iki daha atma dileğiyle arkadaşlar. Dediğim gibi Fenerbahçe'miz de sahaya geliyor.
üç, iki, bir.
İkinci yarı an itibariyle başladı arkadaşlar.
Güzel şut. Şut. Oy!
Zayt süpersin Zayt.
Aa, Arda! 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 Hadi Arda. Hadi koçum. Oy! Arda!
İnanılmaz. Batshuayi. Abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu pozisyonlar, bu ataklar, bu istek, bu arzu, bu motivasyon bizlere üçüncü golü getirecek arkadaşlar.
Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin. Bu dünyada vardır bilmem. Seni bir gün
Arkadaşlar kenarda İsmail Yüksek'le Osayi Samuel'i görüyorum. Yanılmıyorsam birazdan oyuna girecek bu iki futbolcumuz. Acaba kimin yerine?
Alkışlarla Enner Valencia oyundan alınıyor arkadaşlar. Yerini İsmail Yüksek'e bırakıyor.
Bir diğer çıkan ise Miha Zajc. Onun yerine de İsmail Yüksek oyuna giriyor.
İrfan Can Kahveci oyundan çıkıyor, yerini
Diego Rossi'ye bırakıyor arkadaşlar. Ben boşuna demiyorum. Bu Jesus'un Rossi takıntısı var. Başakşehir'de bir diğer eski Fenerbahçeli Şener Özbayraklı girdi arkadaşlar. Bir eski Fenerbahçeli de çıktı, Deniz Türüç. Maçın sonunda en az beş dakika daha ilave edilmiştir arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğundan sadece beş dakika uzaklıktayız.
Şampiyon Fener, en büyük Fener, alkışlayın ulan ibneler. Lay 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 lay.
Seneler sonra bir kupa kazanacağımız için gerçekten çok mutluyuz arkadaşlar. Yani iki bin yirmi yılında The Land of Legends Cup'ı almıştık ama ben onu kupalıktan çok saymadım, ne yalan söyleyeyim. Yani yaklaşık bir dokuz yıl aradan sonra yeniden kupayla tanışıyoruz futbol branşında. En son İsmail Kartal döneminde Süper Kupayı almıştık biliyorsunuz Ağustos iki bin on dörtte Galatasaray'a karşı Katleç'in penaltısıyla. Daha doğrusu maç penaltılara gitmişti. Katleç son penaltı yapmıştı ve Süper Kupa bizim olmuştu, öyle söyleyeyim.
Şampiyon Fener, oley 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 oley, şampiyon Fener.
Bir de kulübemiz kenetlenmiş görüyorsunuz. Bitir hoca, bitir.
Ve bitiyor. Bitiyor. Ziraat Türkiye Kupası.
on yıl sonra Fenerbahçe'nin.
Evet.
Vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. iki bin on iki yılında biliyorsunuz ki Bursaspor'u Ankara'da dört sıfır yenmiştik ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyon olmuştuk. iki bin on üçte de Trabzonspor'u yenmiştik bir sıfır. sekizinci dakikada mı dokuzuncu dakikada ve Musa Sow'un golüyle. iki bin on üç yılından sonra yeniden Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe.
Aa. iki, bir, sıfır. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ben şunu şöyle bir göstermiş olayım arkadaşlar. Şampiyon Fenerbahçe. Evet, yanlış duymadınız. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe.
Kupa töreni birazdan gerçekleşecek arkadaşlar.
Hocam ben genel anlamda maçı değerlendirmiş olayım. Ne yalan söyleyeyim, Başakşehir'i çok sahada göremedim açıkçası. Yani Fenerbahçe'ye karşı etkisizdi, daha doğrusu sizlere öyle söyleyeyim. Ve yavaştan kamerayı sahaya döndürelim.
Evet arkadaşlar, Başakşehir takımı ikincilik madalyaları almak için sahaya geliyor alkışlarla.
Bu Başakşehir'de resmen Fenerbahçeli pilot takımı. Görmüşsünüzdür zaten etrafta böyle bir cümle. Medipol Fenerbahçe Spor Kulübü. Fener'den gidenler Başakşehir'e gidiyor. Aynen. Başakşehir'den de Fener'e çok gelen oyuncu oldu zamanında. Arkadaşlar saymakla bitmez ama şimdi saymakla bitmez.
Başakşehir'de alkışlar arasında ikincilik madalyalarını almaya gidiyor.
Bu maçlar ne kadar etkisiz olsalar da tebrik etmek gerek. Tebrikler Başakşehir.
Oyuncularımız sıra sıra standa çıkıyor arkadaşlar.
Kupayı kaldırmak için.
Bize arkaları dönük kupayı kaldıracaklar ama.
Canları sağ olsun, ne diyelim.
Evet, kaldırdılar, görüyorsunuz. Wow, konfetiler havada uçuşuyor. Güzel güzel.
Göztepe Gürsel Aksel Stadı'nda Fenerbahçe Marşı. Efsane Fenerbahçe Marşı.
Ne güzel görüntü be.
Her ne kadar bizlere arkaları dönük olsa da olsun be. Böylesi bile yeter.
Kupayla geliyorlar, evet.
Kale arkasında bekliyoruz. Kuzeyde bekliyoruz. Ulan Saraçoğlu'nda da kuzey tribündeyim. Burada da kuzey tribündeyim. Kurtulamıyorum bu kuzeylerden.
Oley! Buraya kadar da geldiler, güzel güzel.
Kupa İrfan Can'ın elinde şu an.
Takımımız hatıra fotoğrafı çektiriyor, görüyorsunuz.
Evet saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçileri.
Şampiyon
Fenerbahçe, Fenerbahçe. Valla seneler sonra ilk kupa ya. Rabbime şükürler olsun ki bugünleri de gösterdi. Gönül isterdi ki ligi kazanalım ama olmadı arkadaşlar. Bir hayır var diyeceğiz, geçeceğiz. dokuz yıldır zaten bir hayır vardır diyoruz, geçiyoruz. Yani dediğim gibi yıllardır kupa hasreti çekiyoruz. Sonunda bir kupa alabildik ya. Çok sevindim. Şu an kupa Arda'nın ellerinde. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Şehir dışındaki maçlara daha çok gitmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka bu videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutluyum gerçekten bir Fenerbahçeli olarak. <laughs> Serdar Dursun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçileri. Değdi. Geldiğimize değdi arkadaşlar. Cidden değdi.